Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kart videosu çekeceğiz. Kart aldım, onları açacağız. Arkadaşlar birincisinden başlayalım. Anam açılmıyor. Arkadaşlar birinci kartımız Anthony Gordon. Bu şey olan. Bu bir şey kart. Hmm, arkadaşlar bu çıkan hologram kart çıkardım arkadaşlar bir tane. Arkadaşlar şöyle iki tane daha çıkardım. Arkadaşlar Raphinha ile Abost, Ab, Anthony Bastoni çıkardım. Anthony galiba Anthony Bastoni de adamın adı. Arkadaşlar Totti ile Robertson'u çıkardım.
Açmayacağım.
Vlahovic ile arkadaşlar Joshua Kimmich'i çıkardım. Arkadaşlar Arda Güler ve Oliver Kahn'ı çıkardım. Bir de bu paketin son kartı. Şu iki karakter, adlarını okuyamıyorum. Şimdi diğer kutuyu açalım. Şimdi arkadaşlar içinden süperimi arayayım. Arkadaşlar süperimiz yine Anthony çıktı. Ömer Toprak'la Thomas çıktı. Totti ile Robertson çıktı yine. Bastoni ile Raphinha çıktı. Vlahovic ve Kimmich çıktı. Yine adlarını okuyamıyorum. Ama Başakşehir'le Trabzonsporlular.
Son olarak Arda Güler'le Oliver Kahn'ı çıkardım. Arkadaşlar son süper kartımız. Çıkartıyorum. Çıkartıyorum. Pele çıktı. Oo. İçinden Pele çıkıyor. Şaka.